Arkadaşlar, hepiniz Kral İsmet Ali'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Hazırda bir videomda, hani topçu videomda eğer 70 beğeni gelirse diye sizinle beraber Surfay Surfers oynayın demiştim. Artık gelmedi ama ilk defa beni duygulandırdınız. Tüm o topçu videom çok izlendi. 13 beğeni aldık. Bir yorum aldım. Güzel değil ama. Arkadaşlar, bu gördüğüm en güzel andı. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bugün size birlikte 24 saat içerisinde Surfay Surfers oynayacağız. Evet, şu an yani 24 dakika. Şu an 0 dakikamız var. 24 olunca maalesef ayrılacağız. O zaman beklemeyin, başlayalım. Hangi karakter bilmiyorum. Evet, bizim Surfay Surfers karakterim var. Karakterler Jake, Tricky, Fresh, Lucky, Tugboat, Ninja, Tasa, Frank sevdiğim karakter, King, Tosta, Costa. Bunu Brawl Stars sırasında almıştım. Ve Surfay Surfers Brawl Stars işbirliğindeki Piper'ı da aldım oradan. Yanında da Crewmate Tasta, Crewmate Jake ve Crewmate Spike. Arkadaşlar. Ve şimdi bu 24 saatimizi Frank'le geçeceğiz. Ve evet. Hatta biliyorsunuz. Bunda Brawl Stars'ta Among Us işbirliği geldi. Bu ilk defa görmüştüm. Ve tabi RC durum kutusu da var. Bu kutuyu bastığımız anda bize ödüller veriyorlar. Şu anda 5 gün içerisinde kapalı ama arkadaşlar 5 gün içerisinde ve belki arkadaşlar bu videoya da bir ilk 10 beğeni gelirse sizinle de Meksika'da Halloween, yani Meksika Cadılar Bayramı'nda sizinle beraber Mateo'nun Santo Campo kıyafetli kostümünü giyelim. Ondan sonra şaka ve şaka. Sakın yere basma görevi. Kim bilir. Belki bu etkinlik geldiğinde sizinle beraber oynayalım. O zaman 24 saatimizi boşuna bekletmeyin ve başlayalım. Koşmalıyız. Haydi bakalım. Zıpla. Zıpla. Evet arkadaşlar. Ben bu Surfay Surfers'ı ilk yüklediğim anda bakın yükledim. Orada yıl Google'dan da yani oradan da yüklemiyordum. Neyse. Ama şimdi yükledim, çok güzel. Bu arada arkadaşlar, Frank'in gazlı gücünü bilen varsa bir yorumlara yazsın. Hatta kim bilir belki ya da boş verin arkadaşlar. Resmi gönderecektim de. Zaten gerek yok da. Çünkü